Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden Şemsi İnkaya, özellikle Üvey Baba dizisindeki rolüyle hafızalarda yer etti. Ancak İnkaya, yıllar sonra diziyle ilgili ilginç detaylar ve yeni nesil oyuncularla ilgili eleştiriler paylaştı. O dönemi anlatırken, Üvey Baba'yı çekerken şartlar gerçekten çok zordu. Kostümüm bile dört yıl boyunca aynı kaldı. Eve gidip gelirken sürekli o kostümü ben taşıyordum ve temizliği tamamen bana aitti, dedi. Bugün ise oyuncuların çoraplarına kadar her şeyin kostüm sorumluları tarafından hazırlandığını vurguladı. Yeni nesil oyunculara dair de ilginç eleştirilerde bulundu. Artık oyuncular repliklerini bile ezberlemiyor. Karşılarındaki oyuncunun sözünü bekleyip ezberi geçiştiriyorlar. Oyunculuk kas kütlesinden ibaret olmuş. İçlerinde oynamaya dair hiçbir tutku yok. Şemsi İnkaya, sitem dolu açıklamalarıyla sizce haklı mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.